Merhabalar. Bir prosedürü yerine getirmek üzere geldiğinde memur beyler ben konuşurken basına düşmüş ve benim gözaltına alındı. Şu anda gördüğünüz gibi evimdeyim ve bu bir siyasi dava olduğunun en önemli göstergesidir. Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri terörle ilişkilendirmek için, karalamak için, başka şeyler için yapılmış bir davanın biz de ağa olduğu için avcılardan başlayarak diğer belediyelere de sirayet ettirecek şekilde seçim öncesi siyasi bir dava demeyelim buna, yapılan şeye dava mı denir, başka bir şey mi denir? Ben daha evimdeyim. Memur beyler muhtarla birlikte geldiklerinde buradan da savcılığa diğer yerlere gideceğini söylediklerinde daha hiç benimle konuşmadan basında